Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte yeniden uzun zamandan sonra Minecraft'a geri dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Minecraft videolarımı çekmemi isteyenler çok oluyordu. İşte Minecraft videosu gelsin, Minecraft videosu gelsin diyenler çok fazla oluyordu. Bu arada kasma olabilir arkadaşlar. Yeni kurdum daha Minecraft'ta hiçbir şey kendine gelmedi. Her şey silinmişti arkadaşlar ve ben de sıfırdan olarak işte minecraft parodileri haritasını yaptım ve Minecraft parodilerinin tüm modlarını sizin için yaptım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve bugünkü arkadaşlar kuralımız, bu arada kafamdakine bakmayın arkadaşlar, yani orada dürbün var. Şimdi arkadaşlar bugün kurallarımız daha basit. Bildiğimiz gibi önceden ben size işte abone sayısı söylüyordum. Siz o aboneyi yapınca işte izlenmeler falan normal olunca arkadaşlar ben o videoyu çekiyordum. Şimdi arkadaşlar şartımız onunla aynı gibi olacak. Bu arada arkadaşlar benim evim şurası olacak videolarda. Evet. Şimdi arkadaşlar bu arada kasma oluyor gerçekten. Şu anda ben görüyorum da. Yere inemedim. Evet. Şimdi arkadaşlar modu hemen size göstereceğim. 3-4 dakikalık video olacak zaten arkadaşlar. Bu videoya bakın, bu videoya 50 like gelirse, bakın 50 like, normalde daha fazla istiyordum. Ve bu videodan sonra 100 abone fazla alırsak arkadaşlar bu benim Minecraft videolarımı çekene kadar Minecraft dizileri de çekeceğim arkadaşlar bu arada. Size mod paketi ve şehrin paketini veriyorum arkadaşlar. Direkt veriyorum, açıklama kısmına veriyorum. Herkes alıyor arkadaşlar. O yüzden bu videoya geçmeden önce like atıp kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın ki video geldiği gibi sizin haberiniz olsun. Belki de çok fazla like gelirse direkt tanıtırım yani, işte şey falan beklemem yani, siz söyleyin yani 50 like olması falan beklemem arkadaşlar. Burada mayınlar falan var, onları göstermeyeceğim arkadaşlar çünkü şehre zarar vermek istemiyorum, size vereceğim çünkü dediğim gibi. Minecraft mesela burada couch var, saddle var, moped, evet şu iyi, off roader. Bakın bu arkadaşlar şey, biz ismini unuttum yani, neyse gördünüz zaten, motosiklet aynen. Şimdi arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi şunu kullanabiliyorsunuz. Şöyle sağlıyoruz, solluyoruz. Çok iyi bir mod. Şunu şuradan kaldırabiliyorsunuz buraya arkadaşlar. Ve burada off-roader aracımız çıkıyor. Bunu ben çok seviyorum. 4x4 araç gibi kullanıyorum ben tabii ki bunu. Görmüş olduğunuz gibi sağlıyoruz, solluyoruz, hop indik, şunu kırdık. Evet. Bu mod böyle güzel bir mod arkadaşlar. Şimdi sıradaki modumuza geçiyoruz. Silah modları tanıtmam aslında hiç gerek yok ama şöyle bir göstereyim ben yani. Silah dediğimizde zaten aklımıza ne gelebilir ki başka? Şurada benim en sevdiğim silah Desert Eagle. Evet. Şurada arkadaşlar ben bunların mermisini gerçekten bulamıyorum. Caliber mesela diyor ya, magazines. Mesela nokta 50 Action Express diyor. Nokta 50 Action Express. Öyle bir şeydi galiba. Al be. Bakın bunu aldık bullet olarak. Şu kalıyor. Ve sonra da magazines'e bakıyorum. Şöyle shift'e basılı tutarak bazılarını da gösteriyor arkadaşlar. 7 RND Action Express. Evet, zaten doğru almışız galiba. Evet, doğru almışız. Şuradan geliyoruz. Şurada arkadaşlar şöyle mermi yenilemeyi ben yapamıyorum. Gerçekten bilmiyorum hangi tuş hangi şey ama ben yapamıyorum arkadaşlar. Şunu gerçekten kullanmayı bilirseniz şu mermi yenilemeyi mesela bu etrafına bakıyor. İşte kullanamıyorum abi ben bunu. Bakın no magazine diyor. Tam her tuşa basıyorum. Olmuyor ki baba yani. Neye basacağımı gerçekten kestiremiyorum. Şöyle sol elimizi aldık. G'ye bastım. V'ye bastım. C, J değil. K, E değil. L şöyle bir şey çıkacak zaten. L'de. Bunlar değil. Baba ben ne yapayım şimdi şunun için? G değil zaten. V değil. B de değil galiba. Yok, B de değil. N değil, M değil. Baba bu hangi taş? Hemen arkadaşlar şunu sizin için aramam gerekiyor. Çünkü siz de kullanacaksınız bunu. Denetimler. Şuradan arkadaşlar hemen o modu bulmamız gerekiyor. Gun modu galiba. Şimdi Modern Warfare. Evet, Modern Warfare. Reloading Gun. 9 desek. Yok, 9 doluymuş. Artı diyelim. Tamam. Artı tuşuna basınca artık yenileyecek arkadaşlar. Şöyle bastık. Bakın basıyorum şu anda yine algılamıyor. Baba no, senin şeyin ne? Basıyorum abi, şu anda basıyorum arkadaşlar, gerçekten olmuyor. Bunun sıkıntısı bu. Bunu ben gerçekten bulamıyorum. Neden böyle olduğunu. Şuradan hemen diyeceğim. Denetim diyeceğim. Şuradan neredeydi o? Neredeydi? Reload gun. Mesela arkadaşlar bunu hangi tuş diyebilirim? FN diyebilirim. FN. Yok. Yokmuş. Tamam, ne diyebilirim ki? Tab diyelim. Tab de değil. Bunu diyelim. Tamam. Buna basınca olacak mı şimdi? Basıyorum, olmuyor. Yani sıkıntı var arkadaşlar burada. Bilmiyorum, belki ben yanlış Express şeysini aldım. 7 RND 7 RND bir yazalım arkadaşlar. Şuraya şöyle yazacağım. Bir dakika. Bir sıkıntı verdi galiba. Evet arkadaşlar, oyun çöktürmeyi başardım galiba. Neyse. 7 RND 50 Action Express. Buysa aa lan bu ya. Abi buymuş. Meğersem ben yanlış yazmışım. Arkadaşlar inşallah yorumlara yazmışsınızdır da. Çünkü arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle dolduruyorum. No magazine, no magazine. Şöyle doldurdum. Bir dakika, no magazine diyor baba, ben hiçbir şey anlamadım ki. Nokta 50. Ben bunu bulacağım arkadaşlar. Sizin için bulacağım. Merak etmeyin. Videomuz 5-6 dakika olmuştur bile. Şöyle nokta 50 lan 50 yazamıyorum.
Nokta diyelim. Şuradan bulacağız. En aşağılara doğru inelim arkadaşlar. Şu muydu? Şuradan gelelim. Şu şarjörler kısmına arkadaşlar. Şuraya gelelim hemen. Şuraya. Evet, şuradan nokta 50'yi bulmamız gerekiyor. Ben buradan bulmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gençler şuradan geldim. Evet. Bakalım oluyor mu? Evet. Oldu mu? Yok baba, olmuyor ki. Evet. Lan olmuyor arkadaşlar. Şunu bir bulun abi benim için. Ne olur bu. Aha, ateş ettim bir kere. Dur. Bir dakika, az önce aha ateş ettik. Tam bulduk arkadaşlar ya. Abi basılı tutmamız gerekiyormuş ama orada öyle bir şey demiyorduk. Bakın arkadaşlar öyle gerçekçi ki şöyle görmüş olduğunuz gibi hem duman çıkarıyor hem de şöyle camları tak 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 indirebiliyoruz. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Şuraya geldik. Öncelikle arkadaşlar şunu elimize aldığımız gibi arkadaşlar işte o tuşa basıyoruz. Hangi tuşa ayarladıysak. Sonra şuna gelip o tuşa basıyoruz. Daha doğrusu basılı tutuyoruz. 7 amma oldu görmüş olduğunuz gibi. Ve tarayabiliyoruz abi. Of of of, harika bir mod arkadaşlar. Değdi buna. Neyse. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar her şeyi gösterdim zaten. Şey olabilecek, kullanılabilecek her şeyi gösterdim. Diğerini artık siz benim eski videolarıma bakarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Eski videolarımda da bu arada link var arkadaşlar. Minecraft Parodileri şehir ama en güncel olanı bu. Diğerlerinde işte bazı evler falan yok arkadaşlar ama burada tüm evler var görmüş olduğunuz gibi. Evet, neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Ağzınıza kadar gibi arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bay bay. Öptüm.